Beni takip edin, size harika bir şey göstereceğim. İşte burada Color X gece görüş teknolojimiz var. Gördüğünüz gibi Color X A on ve Ardor Color X kameralarımız bu standta. Bu kameralar geceleri tam renkli, mükemmel gece görüşü sağlar. Arkamdaki ekranda aşağıdaki kutuya yerleştirdiğimiz iki kamera var. Ekranda normal kızılötesi ve Color X teknolojili iki kamera görüyorsunuz. C E S iki bin yirmi dört standımızda Color X gece görüş teknolojimizi deneyimleyebilirsiniz.